Tuncay Özkan'dan olay. FETÖ'nün siyasi ayağı Recep Tayyip Erdoğan'dır. CHP İzmir Milletvekili Tuncay Özkan katıldığı bir yayında ses getirecek iddialarda bulundu. Özkan'ın Erdoğan-FETÖ ilişkisine dair söyledikleri gündeme düştü. Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Tuncay Özkan, Millet İttifakı'na atılan iftiralarla ilgili Polemik TV kanalında katıldığı programda çok sert açıklamalarda bulundu. FETÖ'nün siyasi ayağı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Tuncay Özkan şunları söyledi. Ben FETÖ'nün kumpasıyla 6 yıl cezaevinde kaldım. Silivri'de 6 yıl yattım. 6 yıl sonra beraat belgesi alarak çıktım dışarıya. Şimdi ben FETÖ'cü mü oluyorum yani? Son 3 aydır FETÖ'cüler ben listelere yazılmayayım diye her türlü yalanı söylediler. Her türlü kumpasta bulundular. Son 3 aydır sürekli TT oldum. Aday olmamanızla ilgili. Evet. Şunu diyor, Tayyip Erdoğan'dan 95 milyon dolar aldı. İşte bir adamları var yurt dışında kaçak. Hepsi yalan. Hepsi iftira. Hepsi alçakça uydurulmuş şeylerle bir saha açmaya çalışıyorlar. Bahsettikleri dava 16 yıldır süren bir dava. Ben davaya müdahil olmak istemişim, bana davaya müdahillik yetkisi vermemiş mahkeme. Onunla benim ne alakam var, bir sürü yalan. Bir sürü iğrenç aptalca şeyler. Allah'tan biz bunların hiçbirisini gizli yapmıyoruz. Biz bunların tamamını Sayın Genel Başkanımız başta olmak üzere herkes. Kemal Kılıçdaroğlu mu FETÖ'nün siyasi ayağı? FETÖ'nün siyasi ayağı Recep Tayyip Erdoğan. Söylesene hadi, söylesene, hadi söyle. Yani biz FETÖ'cüyüz öyle mi? Yani PKK'lı diyorlar, FETÖ'cü diyorlar, kafir diyorlar. Hepsini alt alta diziyorlar. Ve bu yalanlara insanların inanmasını bekliyorlar. FETÖ'nün de Allah belasını versin. PKK'nın da Allah belasını versin. Bu yalanları Cumhuriyet Halk Partisi'ne iftira olarak atanların da Allah belasını versin. Bu halk, öyle bir tokat atacak ki bu iftiraların sahiplerine hep beraber göreceğiz. Kimmiş o FETÖ'cü? Kimmiş o PKK'lı? Kimmiş o kafir? Bunların hepsinin sonucunu göreceğiz. Peki 14 Mayıs akşamı seçimi Millet İttifakı kazandığında bu darbe midir? Efendim demokrasiye darbe diyenler ancak demokrasiden korkanlardır. Tuncay Özkan Ergenekon sürecini anlatırken Erbakan Hoca'yı anmıştı. Tuncay Özkan cezaevine girdiği dönemle ilgili anısını anlatırken ağlamış ve şunları söylemişti. Cezaevine girdiğimde bana avukatını gönderen ilk kişi Erbakan Hoca'dır. 4 kez avukatını gönderdi, bir şeye ihtiyacım olup olmadığını sordu. Anlatırken tüylerim diken diken oluyor. Kara gün dostu olmak böyle bir şey. O kadar duygulandım ki anlatamam size. Herkesin size terörist muamelesi yaptığı o karanlık dönemde bir dost eli size ulaşıyor ve diyor ki, bir şeye ihtiyacın var mı kardeşim? Hiç unutamadığım zamanlar. Erbakan hocamın bana uzattığı o ilk eli unutamıyorum. O büyük bir vefa. Allah gani gani rahmet eylesin. Düşünsene, farelerle birlikte yemek yiyorsun, kanalizasyon boşa akıyor ve sen onu temizliyorsun falan. Seni birisi bir vefayla hatırlıyor ve sana bir el uzatıyor, bir şeye ihtiyacın var mı diye soruyor.
Herkesin senden uzak durduğu bir yerde. Unutulur mu? Allah rahmet eylesin. Gani gani rahmet eylesin. Hocamızı anmış olalım. Diğer yandan AK Partili isim, Erdoğan'dan talebini anlattı. Masayı ikiye bölerim. AK Parti Elazığ Milletvekili adayı Erol Keleş, Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Erdoğan'dan bakanlık isteyeceğini açıkladı. Seçimlere kısa bir sürenin kaldığı bu günlerde Elazığ'da AK Parti'den birinci sıra milletvekili adayı Erol Keleş, Elazığ'a bakanlık verilmesiyle ilgili dikkat çeken bir açıklamada bulundu. Masaya yumruğumu koyarım, masayı ikiye bölerim. Sözcü'den Evren Demirbaş'ın haberine göre, bir mahalle toplantısında vatandaşlara konuşan ve Elazığ'a bakanlık verilmesi için Cumhurbaşkanı'nın karşısına çıkacağına belirten AKP'li Erol Keleş, burada güçlü bir şekilde Cumhur İttifakı olarak 5-0 meclise gideceğiz. Ve ben söz veriyorum Cumhurbaşkanı'nın karşısına çıkacağım, başım dik alnım açık olarak, buraya bakanlığı isteyeceğim. Beni bilen bilir, ben yeri geldiğinde masaya yumruğumu da koyarım, yumrukla da kalmam, masayı ikiye de bölerim, ifadelerini kullandı.